Evet, Serap Amanat'la Değişime Hazır Mısınız programının üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Bakalım Selma Hanım'ı bu programda neler bekliyor? Serap Hanım, söz sizde.
Değişime hazır mısın Malatya Ramiz Bay Bayan Kuaförü'ndeyiz. Selma Hanım'la beraber. Ramiz Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederim. Selma Hanım'ın e, bugün son işlemleri yapılacak. Neler e, düşünüyorsunuz, neler planlıyorsunuz?
Ee, Planımız arasında kaş tasarımı ve saç kesimimiz vardı. Tabii siz de uygun görürseniz e, işleme bugün başlayacağız.
Bakalım Selma Hanım'ın kaş tasarımı ve saç kesimi yapılacak. Tabii ki saç kesimi aşamasında göremeyeceğiz. Bir sonraki haftada tamamıyla yeni imajıyla hep beraber merakla bekliyoruz. Hadi buyurun girelim o zaman. Hazal Hanım, şimdi Selma Hanım'a kaş tasarımı yapacaksınız. Planladığınız bir e, şekil var mı?
Selma Hanım'ın kaşları çok düşük göründüğü için kaşlarını hafif kaldırıp çekik bir şekil vermek.
Selma Hanım, biraz gerginsiniz galiba.
Ee, Selma Hanım da uygun görürse tabii.
Uzun süredir çünkü aldırmamış sanırım, bir kez e, bir kaş alımı yapmış ama uzun süredir, bir yıldır herhalde tekrar kaş alımı yaptırmamış Selma Hanım.
Evet. Ona göre, yüzüne göre yakışacak bir kaş modeli tasarlayacağım.
O zaman Selma Hanım'ı Hazal Hanım'a teslim ediyorum. Size kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Serap Hanım, dedikoduya doyamadınız. Ama Kerem Bey bizi bekliyor. Hadi bakalım Kerem Bey'in yanına gidelim. Oo Serap Hanım, kostüm değiştirmişsiniz. Sizi mi baştan yaratıyoruz yoksa Selma Hanım'ı mı? Anlamadık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Selma Hanım'la nasıl geçti e, randevular?
Evet.
Son işlemimiz sanırım.
Selma Hanım'la bugün son randevumuz. Selma Hanım'ın gülüş tasarımını tamamladık. Ona on üçe porselen köprü yaptık. Şimdi onun simantasyonunu gerçekleştireceğiz. Ve Selma Hanım'ın gülüş tasarımı sona erecek. Size de onu göstereceğiz.
O zaman biz de izleyelim. Hadi bakalım.
Selma Hanım pek hoş bulmadı galiba. Biraz gergin duruyor. Ne oldu Selma Hanım? Korktunuz mu? Selma Hanım, iyi misiniz? Ses verin. Hadi bakalım, sırada Ayize ayakkabı var.
Serap Amanat ile değişime hazır mısın? Son hızıyla devam ediyor. Bugün Ayze ayakkabıdayız. Feyzullah Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olun Serap Hanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Öncelikle bu sosyal sorumluluk projemize destek olduğunuz için canı gönülden size teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim. Böyle bir sosyal sorumluluk projesi altında bir etkinlik yapmışsınız. Biz sonuna kadar Ayze Ayakkabısı olarak her zaman arkanızdayız. Ne zaman ne olursa her şekilde yanınızdayız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Selma Hanım e, ayakkabı seçecek. Kıyafetine uygun, kıyafetine karar verdik biz bugün.
Bakalım Selma Hanım nasıl bir ayakkabı seçecek?
E, ayakkabı yardımcı olursanız sevinirim.
Bir bakalım.
Kıyafet rengini size söylemeyeceğim ama Feyzullah Bey biliyor.
Evet, ben biliyorum.
Feyzullah Bey, küçük bir ipucu alabilir miyiz kıyafet hakkında?
Onlardan prova yapalım. Finalde hangisi hoşumuza giderse.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Feyzullah Bey, öncelikle Ayze ayakkabı nerede? Adres alabilir miyim?
Ayze Ayakkabı dört yolda, e, bankın karşısında. E, biz iki bin on altıdan beri dört yoldayız. E, ama yirmi yıldır e, Malatya'da hizmet veriyoruz ayakkabı sektörü olarak. E, çok memnunuz. Elimizden geldiği kadar fiyatlarımızı en uygun şekilde, en ucuz şekilde Malatya'ya sunmaya çalışıyoruz.
Gördüğüm
Neydi Serap Hanım sizin ünlü sözünüz? Çıkın çıkın gelin.
ayakkabı modelleri var. Abiyeden tutun, spor ayakkabı, günlük ayakkabı, işte orta yaş grubu, genç yaş grubunun gerçekten herkesin gelip görmesini tavsiye ettiğim bir yer. Neden? Çünkü gözüme kestirdiğim en az üç ayakkabı var şu anda.
Evet.
<laughs> Sizinle daha sohbet edeceğim.
Evet.
Sorularım olacak size.
Evet.
Öncelikle e, fiyatlarınız nedir? Herkes e, bu fiyatları da ekranlarda illaki merak edecektir.
Vallahi yani e, fiyatlarımız yani e, şu son son dönemlerde iki yüz elli ile yedi yüz arası bizim fiyatlarımız.
Ortalama. Bence çok iyi.
Yani e, zamlar olmasa daha uygundu. Ama şu zamlardan sonra biraz e, tabii ki sıkıntı yaşadık yani.
Evet. Artık siz de. Aynen ekonomi.
Ama artık alıştık mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum ama hani fiyatlarımız iyi, çok iyi. Hani piyasaya göre çok iyi.
Hı hı.
Hani e, mesela bizde e, markasını vermeyeceğim bir çanta normal sayfasında e, başka bir fiyat, bizde daha ucuz. Kendi firması olduğu halde. Hani biz elimizden geldiği kadar e, Malatya'daki halkımıza en uygun şekilde vermeye çalışıyoruz.
O zaman ne diyoruz? İnternet alışverişi yapmadan önce lütfen e, gezin, Ayza ayakkabıya bakın, görün, öyle karar verin, öyle alışverişinizi yapın.
Evet. Ayza ayakkabıya buyurun. Evet.
Biz şimdi e, Selma, beğendiğin çant e, var mı ayakkabı? Sen bak nasıl bir tarz istiyorsun. Önce senin istediğine, sonra elbisene uygun bir şey yapalım.
Aynen.
Kapalı mı, önden açık mı? Yani böyle yüksek istemezsin, doğru mu?
Kapalı da olabilir.
Ama çok şık bir ayakkabı.
Evet.
Selma Hanım, e, Selma Hanım'a şöyle e,
Sizin önerebileceğiniz, onlar da çok güzel.
bu çok şık.
Çok şık. Gelin ayakkabıları bile var. Çok şık gelinler
Niye bu kadar şaşırdınız? Bekar biri var galiba.
ayakkabıları. Çok beğendim. Bakar mısınız şunun şıklığına? Bir daha gelin olasım geldi, inanın. <laughs>
Eyvah eyvah. Okan Bey, duydunuz mu? Serap Hanım nikah tazelemek istiyor.
Ben bildiğim için tabii ekran karşısında şimdi seyircilerimiz onları bilmiyorlar.
Kişiler bilmiyorlar. Evet.
Ben elbisesine uygun, şık,
Ee, sanırım Selma Hanım otuz sekiz giyiyor, değil mi?
her zaman da giyeceği bir şey. Evet.
otuz sekiz giyiyordu, konuşmuştuk.
Şunlardan birer tane numara çıkaralım, ayağında görelim. Finalde hangisi?
Şunun otuz sekizi var mı?
Bunun bakmam lazım.
Tamam, otuz sekiz olanlardan bir iki deneme yapalım.
Olur, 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 olur.
Ayaklarında da görmüş olsunlar. Şu da çok şık.
Evet.
Özel bir günde abiye elbisenin altına giymek için.
Renkleri de mevcut.
Gerçekten evet, renkleri de mevcut. Bunları bence dediğim gibi abiye kıyafetinizi aldıktan sonra mutlaka ayakkabıya uğrayın derim. Çok ayıp bir şey ama ben bile çarşıya çok inmediğim için buranın varlığından haberdar değilim. Kendi adıma utanıyorum. Çünkü çok
Vallahi biz de utandık.
hepimiz şöyle hadi internetten bakalım işte iş yoğunluğu nedeniyle, ama kesinlikle hem fiyat çok makul hem çeşit çok güzel. Herkese e, hitap edebilecek modelleri mevcut.
Evet.
Fiyatları da bu kadar makulse neden Yüksek taban spor ayakkabısı.
Finalde şey, e, Serap Hanım. Tamam.
Bacak boyu kısa olanlar için bazen yüksek tabanlı giymek benim gibi çok şık olabiliyor. Gizliyoruz kısalığımızı. Gizliyoruz kısalığımızı.
Duygularım darmadağın.
Gizliyoruz kısalığımızı. Çok güzel babetler, babet sevenler. Şunun şıklığına bakar mısınız? Muhtemelen benim tarzımı anlamıştır baktığım şeylerden, değil mi?
Anladım, evet.
<laughs>
Sizde renk sınırı yok. Her rengi seviyorsunuz.
Her rengi giyebilirim. Peki Feyzullah Bey, biz birazcık e, iş hayatınızdan bahsedelim. Karşılaştığınız e, müşterilerinizde ya da olmasını beklediğiniz, nasıl, hani günlük satışlarınız ne durumda, nasıl ilişkileriniz müşterilerinizle?
Vallahi müşterilerimiz de çok iyi. Gayet çok çok iyi. İlişkilerimiz çok iyi. Ee, biz elimizden geldiği kadar e, tabii ki yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii bazı sıkıntılar oluyor mu? Evet oluyor. Şimdi bizim abiye grubunda kesinlikle ve kesinlikle değişim yapmıyoruz, yapamıyoruz.
Evet, haklısınız.
Çünkü e, bayanlar onun o özel gününde giyip tekrar getirip bunu olmadı değiştirmeye çalışmaya çalışan bayanlar var. Biz zaten yazmışız abiye grubunda kesinlikle ve kesinlikle değişim ve iade yoktur. Hani bunun dışında tabii ki ufak tefek problemler oluyor, olmuyor değil.
Giyilmediği takdirde <clears throat> belirli bir süreci vardır değil mi?
Tabii giyilmediği takdirde yedi gün içerisinde değişim.
Yedi gün içerisinde değişim yapılabiliyor. İade işlemi olmaması gerekiyor zaten.
İademiz yok. Ee, Serap Hanım şöyle bir durum var. Ee, iademiz yok ama e, mesela kul yapısı sonuç itibariyle ürünler yani yırtılabiliyor, sökülebiliyor. Bir yıl boyunca bakımları hepsi bize ait ayakkabıda. Hepsi.
Ayakkabı da bir yıl bize ait diyor Feyzullah Bey.
Evet, bakımları bakımları ayakkabıda bir deforme olur, e, e, sıkıntı olur.
Bence hiç beklenilmeyen bir
Tabii olduğu zaman zarfı içerisinde biz bütün e, bir yıl boyunca tadilatı bize ait.
tadilatı size ait.
Biz elimizden geldiği kadar e, Serap Hanım müşterilerimizin hepsi biliyor.
Bu çok güzel bir garanti bence.
Hani tabii burada ekran başında bizi tanımayan müşterilerimiz de olacak. Onlara da söylemek istiyorum.
Bir yıl boyunca e, bakımı bize ait oluyor. Hani ekstra bazen müşteri bizden ayakkabı almamış. Ayak- Var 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 muhakkak var.
Bunu kullananlar da oluyor değil mi?
Ya ayakkabı evet.
Ama yapmayın, yapmayın izleyicilerimiz. Gerçekten esnafları yormayalım.
Yani biz kırmamaya çalışıyoruz ama
Aynen, yormayalım onları. Çünkü gerçekten emek veriyorlar.
tabii bir emek veriyoruz.
Hani bu emeklerine saygı duyarak en azından daha şey davranırlarsa tabii ki.
Ya olur, o çok istisna olduğu için, yüzde bir dilim olduğu için çok onları pas geçiyoruz yani hiç önemli değil.
Esnafların sıkıntılarından birazcık haberdar olduğum için o yüzden bunları da ekranlarda tekrardan.
Evet. Serap Hanım, siz her şeyi çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Hani bizim yaşadığımız problemleri de e, aslında az çok tahmin ediyorsunuz ve biliyorsunuz.
Az çok biliyorum.
Hani onun için bu soruları sordunuz. Ben de farkındayım.
Evet.
Ben de kelimelerimi seçerek konuşmaya çalışıyorum üzmemek adına.
Evet.
Ama ha, biz elimizden gele, geleni yapıyoruz Ayza Ayakkabı olarak. Hani e, sonuna kadar da fiyatlarımız çok çok iyi. Sonuna kadar da en iyisini vermeye çalışacağız. E, ben bu konuda da size çok teşekkür ederim. Böyle sosyal bir sorumluluk projesi altında inanılmaz bir imza atmışsınız.
Biz teşekkür ederiz katkınızdan dolayı, e, duyarlılığınızdan dolayı.
Ben bunun arka çekimini bildiğim için, olayların ne sıkıntılardan geçtiğini bildiğim için muhteşem bir iş yapmışsınız. Süper.
Duyarlı olduğu için e, Feyzullah Bey'e gerçekten çok, nasıl diyeyim, naif, çok kibar ve e, çok iyi bir esnaf.
Süper. Teşekkür ederim.
Lütfen esnaflarımızı üzmeyelim. Olur mu? <laughs> Biz kadınlar e, daha makul. Çünkü çok hoş görülüyor gördüğüm kadarıyla. Bir yıl ayakkabı garantisini herkes vermez. Bunu çok iyi biliyorum.
Evet.
E, ayağın topuğunuz kırılabilir, geri getirebilirsiniz. En azından bunun küçük tadilatlarını yapacak.
Serap Hanım özür dilerim. Garanti değil. Bakımı bize ait.
Bakımı, garanti.
Bazen müşteri hani ürün <laughs> evet, evet.
Garanti deyince değişeceğini düşünüyor. Doğru söylüyorsunuz.
İşte ben oradan evet yani şimdi Instagram'da ya da internette ne varsa bizde onlar var şu an.
Kelimeleri doğru seçmemiz lazım. Çok. Bence işte diyorum ya ya da işte e, Instagram'daki alışverişlerden önce mutlaka buraya uğrayın. En azından elinizle görerek, tutarak, deneyerek, prova yaparak e, deneyin.
Evet. Prova yaparak.
Hiç mi beğenmediniz? Tabii ki istediğiniz şekilde ama bence mutlaka görün diyorum.
Tabii tabii olur olur tabii.
İnanılmaz güzel çeşit var.
Ya on bayanın sekizi evet diyeceği bir yer.
Ee, herkese evet, Malatya için güzel bir e, şey bence. Herkes değerlendirsin tabii ki isterim. Ellerinize, emeğinize sağlık sizin de.
Sağ olun. Ben de size çok teşekkür ederim.
Bol bereketli olsun gününüz, satışlarınız inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Vallahi e, ben sizin bu sorun, sosyal sorumluluk projesi altında inanılmaz bir işe imza atıyorsunuz. Ben de size teşekkür ederim. Bunu herkes yapmazdı. Muhteşem bir iş çıkarmışsınız. Süper.
Bazen e, insanoğlu elimizi taşın altına koymamız lazım.
Evet. Evet.
Bazı şeyler hani e, düşünülmüyor. İşte ne bileyim estetik işi, ayakkabı, e, cilt bakımı, makyaj.
Yaptırmak isteyip de bu tarz şeylere ön ayak olmak gerçekten e, kendi adıma da sizin adınıza da e, sağ olun, Allah razı olsun.
Evet.
Güzel şeyler çıkaracağız inşallah.
Ne demek? Vallahi süper çıkmış. Ben
Biraz ilk çekimlerimiz tabii ki acemilik olacak bizde de tecrübesizliğim ki ben evet
tabii tabii olur. Bizde de oluyor tabii. Bize, ben de şimdi çok kamera karşısına alışkın bir insan değilim tabii.
heyecanlandım.
Bunun tabii bir iki provası oldu. Hani e, olmadı değil ama süper olmuş.
Çekimler yapmışsınızdır.
Süper olmuş, süper olmuş. Elinize, emeğinize inanılmaz sağlık. Muhteşem olmuş.
Çok teşekkür ederim. O zaman Ayza Ayakkabı'da e, Feyzullah Bey'e çok teşekkür ederim. Emeği için, hediyesi için, desteği için. E, bence çıkın çıkın gelin. Görün mutlaka ayakkabıları. Görüşmek üzere.
Bir sonraki durağımız olan Beyond Estetiğe geçelim. Bakalım Selma Hanım neler yaptıracak.
İşte Selma Hanım'la beraberdik biz bugün. E, Kerem Hocam'ın ve benim e, iknamızla Selma Hanım dudak dolgusu yaptırmaya karar verdi.
Oo Selma Hanım, dudak dolgusu mu yaptıracaksınız?
Çünkü dudaklarında hafif bir asimetri e, var. Hem bu düzelecek hem de bir tık daha e, diş estetiğinde dudak dolgusu da önemlidir zaman zaman. Bir emellik dolgu zaten çok yoğun bir volüm vermez. Selma Hanım da e, ikna olmuşken dolgusunu yapacağız. Şimdi ekranda yapacağız ama e, sonrasında bir sonraki hafta heyecanla bekleriz artık.
İnşallah.
<laughs> Ne hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum Serap Hanım. Size de güveniyorum yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, şimdi anestezi krem sürdük. Birazcık anestezi kremle, e, lokal anestezi kremle uyuştu. on dakika bekledi. Şimdi arkadaşımız hemşire hanım hazırlık aşamasını yapacak ve dudak dolgumuzu. Dudak dolgusu evet ağrılı bir işlem. Yüzde yüz e, ağrısı tabii ki olmuyor. Anestezi krem bu acıyı düşürüyor. Ama hiç acımıyor desem kandırmış olurum sizi yapan biri olarak da. Hadi başlayalım.
Selma Hanım, iyi misiniz? Canınız acıdı mı?
Acısa da öldürmez, cehenneme döndürmez, hayatını söndürmez.
Değişime hazır mısın Malatya? Beyond Estetik'te Avrupa'nın ve Türkiye'nin en iyi kaş tasarım uzmanı Uğur Arslan'la beraberiz. Selma Hanım'ın bugün kaşlarını inşallah kendi e, tasarımıyla yeni hale getireceğiz. Uğur, Ars- Uğur Arslan merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle teşekkür ediyorum. Harika bir program, harika bir değişim olacak. Zaten sistem çok doğal ve herkesin tercih edebileceği bir sistem. Var olan kaşlarını gürleştirmeyle dizayn edeceğiz ve kendisi de mutlu olacak, mutlu edeceğiz yani. Hep beraber sonucu göreceğiz bakalım.
Bence en büyük değişim gerçekten kaş insanın e, yüz şeklini, yüz ovalini değiştiriyor ve bunu doğru kişilerde yapmanızı öneririm. Uğur Arslan da e, Selma Hanım çok şanslı diye düşünüyorum. Bugün kendini Uğur Bey'in ellerine teslim etti. E, bugün kliniğimizde güzel bir aksiyon vardı. En azından biz de bunu değerlendirmiş olacağız. Uğur, kaç yıldır bu işi yapıyorsun ve Avrupa işte e, gittiğin birçok ülke var biliyorum, yakından da takip ediyorum seni. E, maşallah gurur duyuyoruz seninle.
Teşekkürler. Ee, gerçekten yirmi beş senedir yapıyorum bu işi. Ve Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerine turneler yapıyoruz. Ve insanları, kadınları, hanımefendileri mutlu etmek için işimizi en güzel bir şekilde yapıyoruz. Ve gerçekten hem modayı hem styling'i takip ediyoruz. En güzel yenilikleri Türkiye'ye getiriyoruz.
Süper.
Ve şu an e, Malatya'nın hanımefendilerini o kadar çok e, seviyorum ki çünkü hakikaten sanattan anlıyorlar. Gerçek sanatçıdan anlıyorlar. Bu benim için çok önemli. Tabii ki bu senin kliniğinde buluşuluyor. Evet. Ve bunun mutluluğunu da ayrıyetten yaşıyorum.
Biz de çok mutluyuz. Seninle olmak bizi e, mutlu ediyor.
Teşekkürler.
Hadi bakalım, biz hazır sayılırız. Bakalım Selma Hanım'ın son hali nasıl olacak? Merakla bekliyoruz. Selma Hanım'ın muhteşem değişimi için bizi izlemeye devam edin.